Şimdi yine geçen burada kalmıştı bunlar. Neyse bunları şimdi göz aşısı atmaya devam edelim. İlk önce yatağını açalım. Şöyle göstereyim Yüksel gel. Yine aynı şekilde gözün olduğu yere atıyoruz. Yani organı organın olduğu yere takıyoruz ağaçta. Şimdi şurada gözümüz var. Zaten biz de gözü gözün üstüne açacağız. Bu en az 3-4 metre sürer bu sene tuttuğunda. Şöyle bir yatağını açalım. Ondan sonra bunu da böyle şey yapalım. Bir de tabii şöyle altına bir çizik daha atalım ki bu ağacımız tutsun. Zaten hemen suyu veriyor. Nasıl su verdiğini görün. Eğer bunu çiziklere atmazsak bu aşı tutmaz. Zaten hemen suyu gösterdi. Şöyle göstereyim hemen. Nasıl su veriyor bak ağaç. Süt, daha doğrusu süt akıtıyor. Evet. Gel Yüksel. Göze gel. Şimdi gözümüzü alıyoruz. Şimdi çok güzel bir gözümüz var. Şunu şuradan alacağız. Ya biraz yavaş hareket ediyoruz ki göze bir zarar gelmesin. Yoksa hemen göz gidiveriyor. Anlayamıyoruz ne olduğunu. Evet, çok güzel bir şekilde aldık gözü. Görüyor değil mi Yüksel?
Evet, bir sıkıntı yok.
Evet, hiçbir problem çıkmadan gözümüzü aldık. Evet. Şöyle göster hemen, zaten şurada bir tane gözümüz var, patlayacak. Burada da gizli gözler var. Bu zaten yongalı göz aşısı. Hemen şunun hizalamasına bakıyoruz. Şimdi burada bir tane dilci şeye açtık, kerte attık. Aynı şekilde burada da tam tersini atıyoruz şöyle. Maksat ağacımız buraya tam otursun. Bu şekilde oldu mu aşı tamamen hemen tutar. Böyle tek taraflı yanaştırdık mı? Direkt oturdu. Evet.
Peki ne zaman açacağım bunları?
Bunları tuttuktan en az 2-3 metre sürdükten sonra Ağustos, Eylül ayı gibi açarız.
Daha sürecek yani.
Ya daha hemen açılmaz bunlar.
Anladım.
Hemen açılır mı bu? Yoksa bunu açmanın şeyi yapmanın manası yok. Gözü koyduk. Bak çift kert oldu mu hiç ağaç şey yapmıyor, görüyor musun? Bak. Havada boşluk kalmıyor. Öteki türlü ağaçta boşluk kalıyor. Hemen şöyle bantımızı ayarlayalım.
Hemen sarma işlemine geçelim.
Bakın. Çizikleri görüyorsunuz.
Çizdik ama nasıl su akıyor görüyor musun? Bak.
Evet. Ağlıyor.
Daha doğrusu ağlıyor ağaç. Dut, incir, üzüm, ceviz. Ondan sonra başka hangi ağaç vardı? Antep fıstığı gibi ağaçlarda atılması gereken çizikler bunlar. Şimdi şöyle sert bir şekilde yapalım ki ağaç bir güzel kaynasın. Tamam, ben geçen sene burada bir deneme yapmıştım. Daha doğrusu şöyle anlatayım. İncire fiküs ailesi olduğu için üzüm de mesela fiküs ailesinden. Bakalım dedim incirde üzüm nasıl oluyor? Şu dallara üzüm haşlamıştım. Ama tabi incirde fiküs ailesindeki diğer üzüm olmuyormuş. O yüzden bu sene onları da tekrardan açacağım. Şöyle gözün üstünden göz açıkta kalacak şekilde. Evet. Şöyle bir güzel sıktırıyoruz bunu. Evet. Şöyle yapalım güzel. Gözün üstünden bir güzel. Evet, şimdi bağlama işlemini hemen bağlayalım bunu güzel. Kapatalım.
Sırf göz için mi aldın?
Ha?
Bu şeyi diyor.
Aynen ya.
Bandı.
Geçen sene ben şundan yaptım, bundan Yavuz olmuyor. Şuna baksana.
Evet. Özel bandımız.
Silikon bant. Silikon bant iyi oluyor. Şimdi özel silikon bant güzel oluyor göz açısından. Öteki türlü.
Hiç hava almayacak şekil.
Ha, hiç hava almıyor bu şekilde. O zaman çok o aşı direkt tutuyor. Evet Yüksel Bey, şu anda aşı işlemi tamamdır. Hadi hayırlı uğurlu olsun.